Sen de hayallerimin insanı diye karşılaştığın insana sarılıp sonra aa o değilmiş oldun mu? Peki niye hayallerinin insanı zannediyorsun? Hayal gördüğün için olabilir mi? Gördüğün insanı boyadığın için olabilir mi? Hayalindekine uydurmaya çalıştığın için olabilir mi? Kaçırmak istemediğin için olabilir mi? Bir sebepten telaşlandığın için olabilir mi? Bunların hepsi bir arada oluyor. İnsanlar buldum zannediyorlar. Buldum zannettikleri sonra bir bakıyorlar başka biriymiş meğerse. Acı sürprizler yaşıyorlar. Çünkü görmezden geliyorlar. O sırada o kadar birlikte olmak, o kadar yalnızlıktan kurtulmak ya da o kadar mevcut koşullarından dışarı çıkmak istiyorlar ki o karşılaştıkları insanı aslında görebilecekleri halde kusurlarını görmezden geliyorlar, kaçırmak istemedikleri için. Hayal ettikleri fotoğrafı onun üstüne kolajla monte ediyorlar. Sonra tabii zaman içinde o kolajın yapıştırıcısı bırakmaya başlıyor yavaş yavaş. Bu arada muhtemeldir ki ve en kötü senaryo da budur, karşıdaki insan da benzer bir kolaj yapmış oluyor. Yani iki kolaj birlikte kolaj kolaj <laughs> yaşamaya başlıyorlar. Tabii kolaj kolaj olunca bir yerden sonra patinaj çekmeye başlıyor. Kolajdan patinaja geçiyorlar <laughs> ve iş burada bitiyor. Kopuyor, sonra o kolajlar birbirlerini paramparça ederek dağıtıyorlar. Yeni bir montaj gerekiyor bu durumda. <laughs>